Çok full fokus oynayacağım. Herkesi tokat manyağı yapacağız. Ondan sonra Bannerlord'da bütün krallığı ele geçireceğim. Tokat manyağı yapacağız. Tok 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 tokat manyağı yapacağız. Ondan sonra Bannerlord'da bütün krallığı ele geçireceğim. İzle izle.
Tamirdeyim ben.
Sniper abi. Bu arada tıpayı açacaklar.
Feci öldük.
Hepimiz öldük. Pes etmeyin, pes etmeyin, pes etmeyin.
İnşallah başım yanar. Onların nasıl doluydu bu arada?
Herkesi tokat manyağı yapacağız. Abi, alo. A abi, alo. Pompalıyorum. Tamir, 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 tamir,
Geldi.
Tamir yani.
tamir. Pompalıyorum. Irgat, ırgat, ırgat, ırgat. Geldim, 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 geldim.
Gemi kaçıyor mu şu an? Tamirdeyim ben.
Kaçacak inşallah. Kaçamıyor. Ka ka kaçamıyor.
Aşağıda çok delik var. Birisinin daha gelmesi lazım.
Birinin daha gelmesi lazım.
Onlarla birlikte gidiyoruz ya.
Of.
İki kişiyi aldım. Patladık mı lan biz? Pat pat patladık mı lan biz?
Of.
Denedim. Bir iki el senkron tutturamadık ya biz. Oynayam ben oynayamadım ya, yalan yok. Yok yok.
Gemiyle gemi
Evet evet. Herkesi tokat manyağı yapacağız. Kale savunması bizim işimiz. Ulan bir zamanların yenilmez takışı elenip maç izler herhalde düşmüş üzüldüm. E, öyle kardeşim işte. Her zaman kazanamazsın bu hayatta. Yok yok.
gemiyle gemi
Evet evet. Arada bir düşüşler yaşayacaksın ki tekrar kazanmayı hatırla. Ergeon beni sikmeye geliyor. Ananı sikeyim.
Ne yap?
Oğlum ben kaleye gitmeye çalışıyordum ya.
Para teklif et. Bir dakika dur.
Ne kadar istiyorsa ver abi.
Abi ver.
Diyarlarımız barış yapmalı.
Bir dakika dur, başka konuş.
Diyarlarımız barış yap.
Tamam, diyarımız barış yapmalı mı diyeyim?
Ama
Ne diyeyim amına koyayım? Alır mıyım sizce? Çok zor ya.
Bak yukarıda alma oranın gözüküyor. Mor sensin.
<laughs> Alır mıyım sizce? Ya mümkün değil amına koyayım. <laughs> İmkanı yok.
Bunu al, çırılçıplak fotoğrafımı atarım.
Oğlum bunlar ne? Bu ne oğlum?
F iki F iki.
Abi öldüler. Abi bu ne abi? Onu bu ne amına koyayım lan? Alır mıyım sizce? Rohirrim mi bu amına koyayım ya? Siktirin gidin amınıza koyarım ha. Siktirin gidin amınıza koyarım ha. Neyin evladını? Yok abi bunu yenemem ya. Bu, bu oyuna niye kötü başladı? Koltuklanmış, koltuklanmış, koltuk koltuk koltuklanmış. Ah! Ah! Tamam amına koyayım, al hadi götür beni ya.
Ben
Götür götür beni ya. Abi save dön dön dön. Öyle oyun mu oynanır oğlum? Saçmalamayın amına koyayım. Ya bir siktir git amına kodumun çocuğu. Tek başımayım ya. Tek başımayım ya. Şu günü resetleyemiyor muyum ben ya? Save bence düşün. Oğlum istiyorsanız döneyim save amına koyayım. Abi save dön dön dön. Öyle oyun mu oynanır oğlum? Saçmalamayın amına koyayım. Bak bunları sikerim mesela. Kendileri kaşındılar. Dalın lan. Bana ne oldu amına koyayım? O abi arkadaşlar dalarım dalar mısınız? Arkadaşlar dalar mısınız? Amınıza koyarım. Bir daha benim bir tane bile askerimi öldürürsen amına. Aa öldüm arkadaşlar.
yaparsın be abi.
Ya benim köyüme saldıramazsın sen ya. O kadar da değil ya. Götü toparlayamıyoruz bir türlü. Bir sakin olamıyoruz. Ya tokat yemem de. <laughs> Ya tokat yemem de. Amına kodumun çocukları. Abicim, a- abicim benim üstüme. Niye geliyorsun? Nereye gidiyorsun? Kale savunması bizim işimiz.
burada ölmemen önemli abi. Ölürsen moral düşer.
Ya sikeyim, öldüm zaten.
Kale savunması bizim işimiz. Yok ya, bugün salarım ben bu oyunu, ben size söyleyeyim. Bugün sinirlendim. Kale savunması bizim işimiz. Kale, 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 kale savunması. Neyse.
How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that?